Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hamele-i Arş denilen Arş'ı taşıyan melekler. Bu konudaki ayet var, hadisler var. Bunları anlamaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz'e sorulduğunda Hamele-i Arş'ı, yani arş taşıyan melekleri, bunlar isimleri nelerdir denildiğinde Efendimiz diyor ki bunlar 4 tanedir diye söylüyor. İsimleri diyor Arapçaları tabi Sevr, Nesr, İnsan ve Leys diye söylemiş. Bunlar tabi Türkçe'de şu oluyor. Bu insan, bizim bildiğimiz manada insan, kartal, boğa yani veya diğer adı öküz ve aslandır diye ifade ediyor. Şimdi öncelikle şu ayette ise mahşer günü arşı taşıyan meleklerin 8 tane olduğundan bahsediliyor. Bu konudaki derli toplamaya başladığımız şöyle anlayabiliriz. Öncelikle şunu diyebiliriz. Arş kavramı Cenab-ı Hakk'ın iktidar tahtı anlamındadır. İktidarının göründüğü yer anlamındadır. Bu çerçevede bakıldığında dar bir dairede olabilir, geniş bir alem de olabilir. En geniş daire manasına bakıldığında ezelden ebede kadar ki bütün yaratılış alemi ve yaratacakları şeklinde meseleye bakılabilir. Mesela şu anki bütün kainatı geçmişiyle geleceğiyle, kıyamete kadarki süreciyle arş olarak bakabiliriz. Fakat hadislerde Sakful Cennet Arş-ı Rahman hadisinin bildirdiği üzere cennetin damı Arş-ı Rahman'dır, Rahmaniyet arşıdır şeklinde ifade edildiğine göre arş tabirinin ahirete bakan boyutu da var. Ki zaten bu hadis ve ayetle beraber bağlantılı olarak okuduğumuzda anlayacağız. Şimdi bu hadisi ilk planda zooloji bilimi noktasından, biyoloji bilimi noktasından ele alabiliriz. Şunu diyebiliriz. Canlılar dünyasının kara alemi özellikle, çünkü canlıların büyük bir %40'ı yaklaşık kara alemindedir. Bu kara alemini 4 gruba ayırabiliyoruz. Bunlar nelerdir denilirse, birinci grubu otoburlar dediğimiz grup, ikinci grup etoburlar dediğimiz grup, üçüncü grup ise kuşlar grubudur ve son grup ise hem otobur hem etobur boyutunu beraber taşıyan şuurlu canlı manasında insandır. Gerçekten canlılar dünyasındaki kara boyutuna baktığımızda bu üç grupta, dört gruptan meydana geliyor. Burada insan bir gruptur. Otoburların bu manada sembolü hangisidir denirse hadis bu manada boğayı sembol olarak almış. Çünkü hem evcil olup hem insanların bu manada hizmetinde bulunarak bu manada şey açısından boğayı özellikle alıyor.
Önceki bir programımızda işlediğimiz dünya öküzü balığın sırtındaki hadisiyle beraber ele aldığımızda kara canlıların da yine orada da o hadisi böyle almıştık. Kara canlıların sembolü olarak boğayı, deniz canlıların sembolü olarak ise balinayı bu manada balığı Peygamber Efendimiz bildirmişti. Şimdi sırf kara canlılar açısından bakıldığında karadaki canlılık alemini ekolojiyi bir eğer ki taht olarak düşünürsek, kabul edersek hadisin verdiği pencereden bu ekolojik dünya, karadaki ekolojik dünya özellikle bu dört canlı grubuna ait bakıyor. İşte bu dört canlı grubunun işte kuşlar grubunun sembolü kartaldır. Yırtıcıların, etoburların grubunun sembolü aslandır. Ve otoburlar grubunun ise boğadır şeklinde mesele ele alabiliriz. Ve diğer de insan, şuurlar olarak da insanı ele alabiliyoruz. Ve her canlı grubunun, türünün Aristo'nun ifadesi bir mücerret mahiyeti var. Bir hakikati, bir ruhani yapısı var. Ve tabiri caizse o türün sevgi idaresinden sorumlu bir meleği bulunuyor. İşte bu çerçevede bakıldığında gayb aleminde o türün sorumlu meleğinin o ismi taşıması gayet makuldür. Hatta ve hatta Hakk'ın dergahında sembolü olduğu türün bu manada şekline bürünerek onların ibadetlerini, tesbihlerini, hamdlarını Allah'a arz etmesi tür bazında ve bütün ana grupların sembolü manasında ele alındığında işte etoburların, otoburların veya kartal kuşların ve insan şeklinde alındığında gayet makul bir durum ortaya çıkıyor. Bu manada bakıldığında bu dört Cenab-ı Hakk'ın tahtını, yani yeryüzündeki ekoloji tahtını sırtına taşıyan bu dört grubun sembollerinin dört tane melek olması ve bunların isimlerinin Sevr, Leys, Nesir ve insan şeklinde olması hakka uygundur, hakikate uygundur. Hiçbir problem burada bulunmuyor diye de alabiliyoruz. Burada enteresan olarak Leys tabiri kullanılmış. Arapçada Leys aslan manasına gelen bir kelime. Bunu bugün öğrendim. Normalde esed kullanılır, haydar kullanılır, kasvere kullanılır aslan için. Çeşit çeşitlerine bu manada denilmiş. Leys kelimesi aslında Arapçada yokluk demek, yok etmek demek. İşte burada aslında aslanın bu manada otoburluğu yönüyle özellikle hem kartalları yiyebildiği, hem boğayı yiyebildiği, hem de insanı yiyebildiği ve bunları bir açıdan yok edebildiği manasında leys tabiri kullanılmış. O da enteresan bir ifadedir. Hazreti Hamza'ya da bu manada İbn Hacer Askalani aktardığı üzere Leysullah ismi verilmiş. Leysullah da bu manada Allah'ın aslan olarak da kullanılan bir tabirmiş. Bunu da burada çünkü karşısına çıkan kişileri yok eden bir makine hükmünde öyle bir savaşçı yapısı var. Müşrikler açısından tam manasıyla bir Terminator gibi bir boyut sergilediği için de böyle bir sıfat ona atfedilmiş. Diğer boyutta şöyle bakıyoruz. Ayeti diyor ki mahşerde diyor arş diyor 8 melek taşıyacak. İbn Arabi, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu 8 meleği şöyle isimlendirmiş. Bu melek olarak bakmak gerekmez diyor. Çünkü hadislerde Efendimiz bunlardan bir tanesi İsrafil Aleyhisselam olduğunu söylüyor. 8'ini şöyle sayıyor. İsrafil diyor, Mikail diyor, Cebrail diyor. Sonra diyor Malik diyor, Rıdvan diyor. Sonrasında da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, İbrahim Aleyhisselam ve Adem Aleyhisselam diye söylüyor. Bu anda bakıldığında aslında o ayetteki ifade müteşabih ifadedir. Ahiret denilen o alem Cenab-ı Hakk'ın bir arşıdır. Cennetiyle, cehennemiyle, mahşeriyle beraber bu şekilde ele bakmak gerektiğini bu İbn Arabi Hazretleri'nin de keşfen de bildirdiği detaylarla beraber meseleyi anlıyoruz. Burada aslında bir sır da açığa çıkmış oluyor. Şöyle, Malik'in cehennem zebanizlerinin başı olduğu ayette bildiriliyor. Rıdvan'ın da hadislerden cennetin aslında baş meleği olduğu ifade ediliyor. Bu boyutta bakıldığında Sakful Cennet Arş-ı Rahman hadisi var. Aynı şekilde aslında cehennem de yine Rahmaniyet'in bir arşıdır. Bu manada Rahmaniyet'in celal arşı cehennemdir, ikram arşı cennettir. İkram arşındaki baş melek bu manada Rıdvan'dır. Celal arşında ise bu manada baş melek, zebanilerin başı olan Malik'tir. Bu kısmı anlayabiliyoruz. Öncesinde ise bildiğimiz dört büyük meleğin üçü burada sayılıyor. Üçünün burada sayılmasında bir sırrı var. O sırrı da bize Bediüzzaman Hazretleri açıyor. Şöyle bir sınıflandırma yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Dört büyük meleği Cenab-ı Hakk'ın hayat arşının bu manada taşıyıcıları olarak ifade ederek şunu söylüyor. İsrafil Aleyhisselam diyor, sura üfürmesi aslında diyor, öldürmek için değildir normalde. İsrafil diyor, ihya vazifesinden sorumludur. İsrafil diyor suruna üfürdüğü zaman toprağın altındaki ölüler diyor ayağa kalkarlar. Bu manada diyor aslında kıyamet aslında kıyamdır. Ölülerin ayağa kalkması demektir. Bu manada İsrafil dünyada bir defa sura üfürdü. Bütün canlılar diyor kıyamettiler. Mahşer günü bir daha sura üfürecek. Bu manada mahşerdekiler diyor ayağa kalkacaklar. Hayatı başlatan bu manada Muhyi isminin aynası hükmü olan İsrafil Aleyhisselam'dır. Hayatı sona erdiren ise Azrail Aleyhisselam'dır. Bu manada Cenab-ı Hakk'ın Mümit isminin aynası Azrail Aleyhisselam'dır. Hayatı sona erdirip ruhları kabzedendir o.
Hayatın devam etmesi noktasında ise canlıları, yani hayatı yarattıktan sonra, hayatın canlılar dünyasında görünmesinden sonra hayatın devamı rızka bağlı olduğu için rızkı bu manada rızık işlerinden sorumlu olarak melek ise Mikail Aleyhisselam'dır. Ve canlıların bu manada sevk ve idaresi boyutuyla canlılık aleminin bu manada ilhamlarla sevk ve idaresinden ve peygamberlere insanlık dünyası manada alacağı ilhamlardan ve vahiylerden sorumlu melek ise bu manada Cebrail Aleyhisselam'dır. Bu çerçevede bakıldığında canlı hayat hakikatini evveli bu manada İsrafil Aleyhisselam'a, ahiri bu manada Azrail Aleyhisselam'a, zahiri Mikail Aleyhisselam'a ve batını ise Cebrail Aleyhisselam'a bakar. Bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın hayat tecellilerini aslında, hayat ekoloji dünyasındaki tecellilerini bu şekilde aslında bu dört melek bu boyutunda bakılabilir. Peki neden ahirette Azrail Aleyhisselam bu arşta yoktur? Çünkü ahirette hayatın sonu yoktur. Ahirette ölüm diye bir hadise yoktur. O yüzden mahşerde ölüm bir boğa şeklinde getirilir ve kesilir ve ondan sonra artık ölümden hadise sona erer. İşte bu açıdan ahiretteki arşı taşıyan üç büyük melek vardır. İsrafil Aleyhisselam ahiret hayatının başlatıcısıdır. Mikail Aleyhisselam ahiret hayatının rızıklandırıcısıdır. Cebrail Aleyhisselam ahiret hayatının bilgi işlem sorumlusudur tabiri caizse. Ve bu manada ilham ve vahiylerle Allah'la kullar arasındaki diyaloğu sağlayan aracı melektir. Ahirette Azrail Aleyhisselam bu manada vazife görmüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ve Adem Aleyhisselam'ın ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın burada ahiretteki arş boyutunda bulunmalarının sırrı ise şudur. Adem Aleyhisselam'ın dünyaya gönderilmesiyle insanlık dünyası kadınıyla erkeğiyle zuhur etti. Bu manada Miraç'ta Peygamber Efendimiz Adem Aleyhisselam'ı birinci kat semada gördüğünde sağındaki insanlara bakıp sevinen, solundaki insanlara bakıp ağlayan bir baba konumunda onu görüyor. Ve soruyor bu kim diye, atan adı Adem'dir diye söylüyor. Neden diyor sağındakilere bakıp solundakilere bakıp böyle bir tavırda bulunuyor? Sağındakiler diyor cennetlik evlatlarıdır. Solundakiler ise cehennemlik evlatlarıdır diyor. Sağdakilere bakıp sevinir, soldakilere bakıp üzülür. Bir insanın cennetlik eden hadise kişinin imanı elde etmesi, cehennemlik eden hadise imanı kazanmaması ve kaybetmesidir. İşte bu anda bakıldığında Adem Aleyhisselam insanlık dünyasının zuhuruna, yaratılışına ve insanlık dünyasında ilk peygamber olması itibariyle de iman ve küfür savaşının başlamasına da vesile olan kişidir. Bu açıdan aslında cennetin ve cehennemin varlığının bir sebebi aslında Adem Aleyhisselam'dır.
İkinci boyutta ise tabi iman ve küfür meselesi itibariyle meseleye bakıyoruz. İbrahim Aleyhisselam ise geldiği İbrahim Aleyhisselam İslam'ın bu manada sembolüdür. Bu çerçevede bakıldığında İbrahim Aleyhisselam'a muhalif olanlar ise İslam'a muhalif yapıdaki olan kişiler aslında anlamındadır. Bunlar da mülhidlerdir. Kafirlerin farklı bir grubudur bunlar. Kafir hakikati reddeder, mülhid ise hakkı reddeder. Münkirler boyutuyla. Hakkı reddetmesi itibariyle işte hakkın bu manada sembolü mahiyetinde İbrahim Aleyhisselam olduğu için Adem Aleyhisselam hakikatin sembolüdür. İbrahim Aleyhisselam hakkın sembolüdür. Bu şekilde hak ve batıl savaşı aslında bir açıdan İbrahim Aleyhisselam'la sembolleştiriliyor. Çünkü bu noktada İbrahim Aleyhisselam şöyle söylüyor. Ene evvelil müslimin tabiri kullanmış Kur'an'da. Ben Müslimlerin ilkiyim diyor. Yani en ilerisiyim tabirini kullanıyor. Ve gerçekten bakıldığında peygamberler arasında Peygamber Efendimiz'den sonraki en büyük peygamber İbrahim Aleyhisselam'dır. İslam'ın sembolü olma noktasında da özel bir boyutu vardır diye de ayetten de bunu ders alabiliyoruz. Bu çerçevede bakıldığında İbrahim Aleyhisselam'ı da yine Peygamber Efendimiz yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde görüyor. Ve İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a yalvardığında şöyle söylüyor. Ahdin diyor benim diyor neslimden geleceklere de diyor, uğrasın ya Rabbi diyor. Ayette diyor ki Cenab-ı Hak benim ahdim zalimlere uğramaz diye söylüyor. Çünkü senin neslinden diyor zalimler gelecek diyor. Müşriklerin geleceğini bildirdiği gibi insanlara zulmedecek kişilerin geleceğini de ayet bildiriyor. Bu çerçevede bakıldığında İbrahim Aleyhisselam aslında ahiretteki cennetin bir üst tabakası olan saadet ebediyenin ve cehennemdeki aslında bir alt tabaka olan münkirlerin ve mülhidlerin de zuhurunun bir sebebidir diye de bakabiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ise İhsan hakikati dediğimiz dinin en ileri boyutunun ve Cenab-ı Hakk'ın zatının aynalık boyutuyla alakalı bir cephenin aslında açılışıdır. Açılışını aslında anlatır. Ve Peygamber Efendimizin gelişi ihsan aslında ihlası da anlatır. Peygamberler arasında en ihlaslı kimdi denilirse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır diyebiliyoruz bu manada. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın zatına en iyi ayna olacak bir boyuta çıkan sadece odur. Diğer kişiler ümmeti ise o yolda ona tabi olan kişilerdir. Bu çerçevede bakıldığını ele alabiliyoruz. Bu manada Peygamber Efendimizin zuhuruyla da aslında insanlık dünyasında diğer bir grup da ortaya çıktı. Münafıklar dediğimiz bir grup. Peygamber Efendimiz ihlasta zirve olduğu için Peygamber Efendimiz dönemindeki münafıklar kadar şiddetli münafık hiçbir ümmette gelmedi diyebiliyoruz bu manada. Çünkü en büyüğü reddeden münafık en kötü münafıktır. İşte bu çerçevede bakıldığında münafıkları da cehennemdeki en alt tabakayı ifade eder. Ve Peygamber Efendimiz bu manada ihlaslılar açısından da en zirve boyutu anlattığı için ve cehennemin ve cennetin tabakaları da bu şekilde aslında üç tane peygamberin Ve gördüğü fonksiyonla, vazife ile aslında anlaşılmış oluyor. Şimdi bu anda bakıldığında ahiret alemleri bütün tabakalarıyla, cennetiyle ve cehennemiyle aslında Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam ve İsrafil Aleyhisselam'ın, aynı zamanda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ve Malik ve Rıdvan'ın taşıdığı o arşı Rahmaniyet'in aslında Rahmaniyet üzere kurulmuş iki alemdir. İşte bu manada ahiretteki Cenab-ı Hakk'ın arşını taşıyan 8 tanedir lafz aslında. 8 melek diye de algılanabilir, 8 hakikat diye de algılanabilir, 8 bu manada görevli diye de algılanabilir. İşte bu çerçevede bakıldığında Peygamber Efendimiz ifade ettiği İhlas hakikati, İbrahim Aleyhisselam ifade ettiği İslam hakikati, Adem Aleyhisselam ifade ettiği İman hakikati, İsrafil Aleyhisselam ifade ettiği İhya hakikati, Mikail Aleyhisselam ifade ettiği terzik, rızıklandırma hakikati, Cebrail Aleyhisselam'ın bildirdiği ilham ve vahiy hakikati ve Malik Aleyhisselam'ın bu manada taşıdığı celal ve rahmaniyet hakikati ve Rıdvan Aleyhisselam'ın bu manada ki meleklerin, cennet meleklerin başı ifade ettiği ikram-ı rahmaniyet hakikatiyle ahiret alemleri bir taht hükmünde bir arş-ı rahmaniyet olarak bu hakikatler üzere kurulacağını Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin keşfiyle, Peygamber Efendimiz bildirmesiyle ve Kur'an ayetinin ifadesiyle anlıyoruz. Yine bu çerçevede aslında o Hamele-i Arş'ı bir cihette Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam ve Azrail Aleyhisselam diye de meseleye bakabiliriz. Şöyle, ölüm hakikatinin sembolü mana alemlerine, rüya alemlerine ve Kur'an'ın bildirdiği üzere aslandır. Bu manada Azrail Aleyhisselam bir canlı suretinde görünseydi aslan olarak görünürdü şeklinde o hadisin kapısından girebiliyoruz. Çünkü ölümle görevli melek Azrail Aleyhisselam'dır. Hayatın bu manada ekolojik dünyasındaki canlılığın aslında temeli bu manada hangisidir diye bakılırsa, bu çerçevede bakıldığında yeryüzündeki canlılığı aslında varlık sebebi insan hayatıdır. Çünkü insan hayatı şuurlu bir canlılıktır. Bu şuurlu canlılık ile yeryüzündeki hayat, kainatın varlığı meyve veriyor ve neticesine ulaşıyor. Ve insanın yaratılışı için aslında kainatın kurulduğunu da buradan anlıyoruz. Ki ayette vurgulandığı üzere şöyle söylüyor Cenab-ı Hak: Ya eyyühen nâsu ubudu rabbekumüllezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Şeklinde ayetin devamında söylüyor. Semavat ve arzı diyor, sizi diyor hizmet için, sizin için yarattık diye söylüyor. Bu manada demek ki Bir şey için bir şey yaratılırsa o ona hizmetkardır diye algılanır. Bu manada aslında hayatın varlık sebebi ve hayatın devam sebebi, hayatın sona ermesinin aslında unsur burada aslında insanlıktır. Bu manada aslında İsrafil Aleyhisselam gözükseydi insan suretinde görünürdü deriz. Bu manada Cebrail Aleyhisselam görünseydi ki kanatlarıyla göründüğünü görüyoruz. Bu manada o Hamele-i Arş'a dair hadisteki kartal olarak görünür şeklinde de meseleyi eşleştirebiliriz. Ve Mikail Aleyhisselam da bu manada görünseydi bir boğa olarak görünürdü diyebiliriz. Çünkü yeryüzündeki canlılığın bu manada rızık noktasında aslında rızık döngüsünde kara boyutunda özellikle otoburlar burada temel rolü oynuyorlar. Çünkü kartallar dahi otoburlardan besleniyorlar. Yine tabii onlar da besleniyor. Aslanlar yine otoburlardan besleniyor. İnsanlar da yine otobur canlılardan besleniyorlar. Bu manada rezzakiyet arşının hamelesi olan Mikail Aleyhisselam aslında görünseydi bir boğa olarak görünür diyerek de bu hadisi Hamele-i Arş'ı bu dört büyük melek boyutuyla da okuyup anlayabiliyoruz. Bu şekilde aslında bakıldığında yeryüzündeki ekolojik dengeyi, ekolojik hayatı aslında bu dört büyük melek taşıyor diye de okuyabiliyoruz ve bu şekilde algılayabiliyoruz. Ve bu hadisi bu çerçevede algılamanın da herhangi bir sakıncası olmadığını da ifade edebiliriz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın arşları var. Ekolojik dengenin kara boyutlu bir arştır. Yeryüzünün tamamı karasıyla beraber, deniziyle beraber ele alındığında bu da diğer bir arştır. Bu manada Cenab-ı Hakk'ın arşının çok daha geniş boyutuyla bütün geçmişiyle ve gelecek kainatıyla da algılayabilme imkanımız da bulunuyor. Bundan anlama noktasında herhangi bir sıkıntısı yoktur. Zaten diğer önceki programdaki dünya öküz ve balığın sırtındadır hadisinde de az gördüğümüz üzere aslında olayın çok daha kozmoloji, astrolojiye bakan boyutları dahi olduğunu orada incelemiş ve görmüştük. Daha başka ötede psikoloji boyutlarına bakan cihetleri de ayrıca bulunuyor. Evet, bu çerçevede bakıldığında Hamele-i Arş'la ilgili hadisler müteşabih hadisler grubundandır. İç içe benzetmeler içerir. Bu benzetme yönleri bilinmediği zaman önceki derste vurguladığım üzere hadisleri biz hakkıyla anlayamayız. Bu sefer hadisleri birer hurafe diye bakılmaya başlanır. Oysa gayb aleminin dilidir, mana alemlerinin sembolleridir ve ahiret alemlerinin bu manada ifadeleridir. Ahiret alemlerinin dili mana alemlerine, rüya alemlerine, misal alemlerine dayanan bir terminolojiyle anlatıldığından dolayı bu çerçevede bakıldığında hadislere öncelikle sembolik boyutlarıyla bakılması lazım. Fakat hadislerin şehadet alemine bakan ve bu şekilde anlattığımız tarzda sınıflandırmaları ifade eden boyutlarıyla bakılmasında da herhangi bir sakınca olmadığını da görüyoruz. Önceki Alesevr vel Hut hadisinde gördüğümüz üzere ekoloji dünyası, bakan çerçevelere, sembollerle eşleştirdiğimizde karanın sembolü boğadır, denizin sembolü balıktır, huttur şeklinde ele almanın bir sakıncası olmadığını gördüğümüz gibi şu anki karadaki biyoloji dünyasının, zooloji dünyasının da aslında dört temel grubu olarak da otoburlar, etoburlar ve kuşlar şeklinde ve insan şeklinde de sınıflandırmaya da bu hadis bize bir hak ve imkan tanıyor. Ve Peygamber Efendimizin bu manada hadislerinin ne kadar ince, ne kadar derin, ne kadar arifçe ve alimce olduğunu da görmüş oluyoruz. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerini hakkıyla anlayanlardan ve onları anlamaya çalışanlardan, doğrudan doğruya hurafe diyerek, mevzu diyerek ona saldırmaya kalkanlardan değil de hadislere muhatap olmaya, Allah Resulü acaba ne anlatmaya çalışmış, bunu nasıl anlayabiliriz diye çaba gösterenlerden eylesin. El-Fatiha.